Böyle ya? Arkadaşın yanına mı oturdun? Üstünde ne var bak. Üstünde Flash var. Yanında Spiderman. Elinde de pijamaskeli var. Balonundan bahsediyorum. Joker'in de orada. Bütün kahramanların yanında ya. Getireyim mi Joker'ini? Belki de getiriyorum. Joker'ini de götüreyim Ozan'a. Al anneciğim. Joker'in de elinde. Şimdi Joker'le Spiderman dövüşecekler mi yoksa? <laughs> Öyle yapma, kırılır oğlum. Zarar verme. Şakacıktan dövüşüyorlarmış gibi yapsınlar. <laughs> Ne oldu? <laughs> Ne yapacaksın şimdi? Bunu mu kullanacaksın? Hadi çalıştırsın baba. Top havuzuna mı geçeceksin? Hadi geç bakalım. Allah. İyi misin? Hadi bakalım. Evet. Evet evet çıkabilirsin oğlum, çık. Buradan çıkacaksın Ozan. Buradan yukarı çıkacaksın oğlum. Bak buradan çıkacaksın. Evet, fare gibi. <laughs> Buradan da yukarı çıkacaksın. Buradan da bir daha yukarı. Ozan bir daha yukarı. Evet. Oradan da bir daha yukarı. Evet. Orada biraz abaküslerle sayı saymaya çalış. <laughs> Hadi. Evet, şimdi köprüden geçiyorsun. Geçebilecek misin köprüden? Evet, çok zor oluyor ama geçiyor Ozan. Ozan buradan inip tekrar gel buradan. Yetiştin mi? Doğru. Hadi kay anneciğim. Buradayım. Bak ya. Buradayım anneciğim, buradayım. Çok güzel kaydın. Acıdı mı bir yerin Ozan? <laughs> Yavaş oğlum, öyle atlanır mı Ozan ya? Hadi gel. Hadi git beraber. Hadi anneciğim. <laughs> Çık çık çık. Evet, ablayı takip, şey abiyi takip et. Evet. Yavaş, arkada kardeş var. Ozan birazcık geride kal. Hadi bakalım. Hadi kay bakalım. Geliyor musun Ozan? Aa, geldin mi? Hadi bir daha çık.